Vuslat Orhan Bener. Vuslat Orhan Bener eserleri için daha çok öz yaşam öyküsel nitelik taşıyan eserler vermiştir. Ölüm teması eserlerinde çokça yer alır çünkü ilk eşini kaybetmiştir ve çocuğu da ölmüştür. Bu evlilikten sonra tekrar evlenmiştir fakat hiç çocuğu olmamıştır. Oyunu Ihlamur Ağacı, romanı Buzul Çağın Virüsü. Ferit Edgü romancıdan çok öykücü, denemeci sayılması gereken bir sanatçı. Yaşamından, gözlemlerinden yola çıkarak değişik dil ve anlatım biçimlerini denemiştir. Romanı Kimse, Bozgun, şiiri Ahminel, Aşk bilinmesi gerekir. Nazlı Eray fantastik gerçekçi hikayeleriyle tanınmıştır. Öyküleri Kız Öpme Kuyruğu, romanı Arzu Sapağında İnecek Var, Ay Falcısı nedir? Romanlarıdır. Ayşe Kulin biyografi yazarı olarak ünlenmiş ve öyküleme tekniğini kullanmıştır. Biyografi karakterli ilk romanı Adı Aylin'dir. Evet, daha sonra Köprü adlı romanı ile belgesel özellik taşıyan bir roman yazmıştır. Romanları Bir Tatlı Huzur, Adı Aylin, Veda Köprü, Bir Gün Türkan Nedir romanlarıdır. Evet, Leyla Erbil postmodern bir yazardır. Hikaye ve romanlarını varoluşçu temalarına uyarak yazmıştır. Alışılmış toplum düzenine baş kaldırmıştır. Dilin kelime varlığını ve cümle yapısını değiştirmiştir. Romanları Tuhaf Bir Kadın, Üç Başlı Ejderha, öyküsü Eski Sevgilidir. Evet, Elif Şafak Doğu Batı sentezi yapmıştır. Tasavvufu işlemiştir. Eserlerine baktığımız zaman romanı Aşk, Siyah Süt, Araf, Baba ve Piç, Pinhan, Şehrin Aynaları, Mahrem, Bit Palas, Medcezir, Kem Gözleri Anadolu, Kağıt Helva, Firarperest, İskender, Şemsipare, Ustam ve ben önemli olanlarını ne yaptım arkadaşlar sizler için çizdim. Hasan Ali Toptaş diyoruz. Bilinç akışı tekniğini kullanır. Anlatımda denge ve simetriye yer verir. İhsan Oktay Anar felsefeyi edebiyata sokan ve felsefi temalarına yer veren bir yazardır. Eserleri romanı Puslu Kıtalar Atlası, Efrasiyab'ın Hikayeleri, Amat, Suskunlar. İyi çalışmalar arkadaşlar.